Güya ben onun tasarımını çalmışım. İnanabiliyor musun? Ben onun tasarımını çalmışım. Herkesin içinde bana saldırdı. Ben düştüm. Bir anda hiç planlamadan, hiç düşünmeden tamam ya dedim. Tamam işte. Hamilelik oyunu böyle biter. Ayağıma bir fırsat geldi, ben de tepmedim. Kullandım Ömer.
Gülfem bu kadar basit mi, bu kadar kolay mı? Gülru belki umurunda değil. Ya annem ya Cihan. Onlar da mı umurunda değil?
Ya Cihan da Cahide de iki günü ağlar sonra unutur dedim. Cahide hala unutur. O Gülru meselesine takmaz ki. Ama Cihan bütün bunları sadece Gülru'yu suçlamak için yaptığımı düşünecek. Kim bilir o şeytan nasıl dolduruyordur şimdi onu.
Üzgünüm Gülfem. Ne olursa olsun bu kadar acımasız bir oyunun parçası olamazdım. Bu oyunu bozduğum için de hiç pişman değilim.
İşte beni doğruluyorsun. Sen bu oyunu sözde Gülru acı çekiyor diye bozdun. Ama o hamile olduğumu sanmasına rağmen bana saldırdı. Sen de iki gözyaşı gördün diye bütün yelkenleri suya indirdin.
Hamilelik olayı yanlıştı Gülfem. Bunu kabul et. Düşük ondan da yanlıştı. Yanlıştan döndük ve bitti. Cihan için üzgünüm. Ama bu olayları bu kadar komplike haline getiren sensin. Ben değilim. Lütfen artık beni suçlama. Ben anneme gidiyorum şimdi, avukatla görüşeceğiz. Lütfen artık sen de kendine gel ve bunları unut. Bu düşük saçmalığını düşüneceğine Cihan'ı nasıl sakinleştireceksen bunu düşün.
Cihan'ın yüzündeki hayal kırıklığını ömrüm boyunca unutamayacağım Ömer.
Güzel. Böylece kardeşini ömrün boyunca bir daha hayal kırıklığına uğratmazsın.
Ben mi?
Sen!
Ben!
Sen! Sen Gülfem! Bir yalanı daha büyük, daha korkunç başka bir yalanla gizleyebileceğini mi düşündün? Cihan'ın yaşadığı hayal kırıklığı benim eserim mi? Bebek düştü diye Cihan'ın yaşadığı acı, o da mı benim eserim? Ya annemin durumu? Bunlar benim eserim mi? Ya Gül...
Ya Gülru'nun acısı? Bunu mu diyecektin? Ha? Bunu mu diyecektin? Bugün ne Cihan'ı ne de Cahide'yi kurtardın. Sen bugün Gülru'yu kurtardın. Ve ben bunu hazmedemiyorum Ömer. Ben bunu hazmedemiyorum. O kız o abuk sabuk ilaçları alıp aklını kaçırırken sen yanındaydın. O deli saçması zırvalarıyla beni suçladığında bütün gece babasının hesabını sen benden sordun. Ya şimdi? Ya şimdi? Yeter ya! Yeter artık!
Yeter! Bence biz gerçeklerle yüzleşmeliyiz. Senin Gülru zaafın hiçbir zaman ve hiçbir şekilde bitmedi. Ve hala da devam etmekte.
Gülfem, böyle yaparak kendi yanlışını gizleyemezsin. Gülru'ya birinin zaafı varsa o da sensin, ben değilim. Gülru'ya olan nefretin o kadar büyük ki onun canını yakmak isterken etrafında sevdiğin ne kadar insan varsa herkesin canını yakıyorsun ve bunun hiç farkında değilsin sen. Aramızdaki fark bu. Benim canını yakmak istediğim tek kişi var, o da Gülru.
<laughs> Ne kadar inandırıcısın Ömer, ne kadar inandırıcısın. Sen hem Gülru'nun canını yakıyorsun hem de yaralarına merhem oluyorsun. Ah, bütün bunları nasıl başarıyorsun Ömer? Ne kadar inandırıcısın.
Gülfem, ben gerçeği Gülru'yu kurtarmak için söylemedim. Ama sen bütün yalanlarını ona saldırmak için söylüyorsun.
İşte ben de bundan bahsediyorum. Sözde silah arkadaşım eski aşkına saldırıyorum diye rahatsız.
Ona saldırırken etrafındaki herkese zarar verdin. Anneme, Cihan'a, herkese zarar verdin. Benden böyle durmamı beklemiyorsun herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.